Biz failin bu işi planlayarak yaptığını düşünüyoruz. Olaydan 5 gün ya da bir hafta önce 5,5 yaşındaki yeğenimi kaçırdı. Daha sonra ablamı arıyor. Yeğenimin kimliği için aşağıya getirmesini söylüyor kimliğini. Ablam kimliği götürüyor. Daha sonra olay tanıklı, görgü tanıkların anlattığı kadarıyla ablamla tartıştıklarını söylüyorlar. Kimi uzun bir süre tartıştığını dile getiriyor, kimi de kısa bir süre tartıştıklarını söylüyor. Daha sonra silahı çıkarıyor, ablamı tehdit ediyor. Ablamla barışmak istediğini söylüyor. Ablam kabul etmiyor bunu. Ablam yürürken bir el ateş ediyor kafasına. Sonra yere yığılmadığını görünce bir el daha ateş ediyor. Ablam yere yığılıyor zaten. Yığıldığı gibi olay yerinde vefat ettiğini söylediler bize. <laughs> Ablamı ben morgda gördüm. Morga ben girdim. Daha sonra yasımızı yaşamadan zaten sürekli adliyelerde, karakollardaydık. Ta ki adli tatile girene kadar. Ablamla birlikte bir WhatsApp grubu oluşturduk. Daha çok kadınların olduğu. Bir saat belirledik Twitter'da gündem yaratmak için. Grupta 100'den fazla kişi vardı. Buna rağmen 40-50 kişi gündem yarattı. Onun dışında hiçbir şekilde gündem yaratmadılar. Gruptan falan çıktılar. Kadınların daha çok insanlarını, kadınları anlaması gerekirken empati yapmamaları bilmiyorum açıkçası beni çok üzdü. Çünkü herkesin başına gelebilir bu durum. Sadece basın açıklamalarıyla sınırlı kalmasını istemiyorum. Kadınlar katlediliyor ama faillerin resimleri yok. Daha çok katledilen kadınların resimleri var. Yani bu da benim canımı çok sıkıyor, çok üzüyor beni bir kadın olarak. Daha çok katillerin resimleri her yerde olmalı. Günleri sayıyoruz resmen. Yasımızı daha yaşayamadık. Çünkü katil hala aramızda. Biz artık yüreğimize su serpilsin istiyoruz. Katilin yakalandığı haberini duymak istiyoruz. Bu bize bir nevi yüreğimize su serpecek. Yani devletin bu yönde caydırıcı cezalar vermesini istiyoruz. Çünkü çok görüyorum, okuyorum, kravat taktı, indirim, iyi hal, takım elbise giyildi, indirim uygulandı diye.
Caydırıcı cezalar getirilirse böyle olmayacağını düşünüyorum. Ve bir an önce yakalanmasını istiyorum. Her geçen saniye, her geçen saat onlar için bir umut. Ve şöyle düşünüyorlar, hani biz bir kadını katlettik, bundan sonra hangi suçu işlersek işleyelim, bizim cezamız hep aynı olacak. Yani değişmeyecek, daha ne kadar bir ceza alabiliriz diye düşünecekler. Kadınların birlik beraberlik içinde olmasını istiyorum. Hani susmasınlar, korkmasınlar, sesini duyurmaya çalışsınlar. Biz ablamızın sesi olmaya çalışıyoruz. İnşallah sesimizi duyuracağız.